Kurucusu olduğu dernekle deprem bölgelerindeki çocuklar için anaokulu yaptırmaya hazırlanan Gülben Ergen, insanların normalleşerek sık sık paylaşım yapmasını isyan etti. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda normalleşemediğini söyleyen Ergen, ben sizin yediğiniz, içtiğiniz, gezdiğiniz, giydiğiniz paylaşımlarınızdan nefret ediyorum dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram hesabından sitem dolu bir paylaşım yaparak normalleşerek günlük hayatlarından paylaşım yapan kişilere tepki gösteren ünlü şarkıcı Gülben Ergen, ben sizin yediğiniz, içtiğiniz, gezdiğiniz, giydiğiniz paylaşımlarınızdan nefret ediyorum. Nefret hayatımda düşmanımı bile hissetmediğim, bana ait olmayan bir duygu. Ama bu dönemde yatışmayan öfkemle içselleştirdiğim acımla birlikte çok net hissediyorum. Hayata geri dönebilmeyi son derece gerekli bulurken henüz buna hazır hissetmiyor ve başaramıyorum. Normalleşmeye sürecine adapte olan herkesi tebrik ederken bunu gözüme sokulmasını istemiyorum. Yaşa ama paylaşmayı ver dedi. Ünlü şarkıcının bu paylaşımı sosyal medyada gündem oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.